Bu nedir kardeşim ya? <laughs> Balık uğruna, balık aşkına. <laughs> Girmediğim, inmediğim dağlar kalmadı. Dağlardan, tepelerden aşağı iniyorum. Siz de böyle misiniz arkadaşlar ha? Benim gibi hasta mısınız? Arkadaşlar Atçek Balık Avı kanalından merhaba. Bugün büyük boncukluyu denedim. Uzun süredir balığa gelmiyorum. Bir atçek yapayım dedim. Hiçbir şey yok ya. Acayip rüzgarlı. Kıyıdan bu iş çok zorlaştı. İki tane şey yakaladım. Lizard fish. Deneseydim daha çok yakalardım ama lizard fish yakalamak istemiyorum. Berbat bir balık. Avlarım devam edecek. Hadi bakalım. Ne yapılır burada arkadaşlar ha? Derin değil. Tabii ki çok dal- dalmayan sert sahteler atılır. Değil mi? Çok dalmayan. Yani su üstünden jig yüzdürürseniz o ayrı, onu bilemem. Ama gelin burada siyahla çalışalım ha. Siyahla çalışan gördünüz mü? <laughs> Siyahla çalışan gördünüz mü arkadaşlar hiç? Benden başka manyak göremezsiniz siyah atan. Ha burada avcı olsun, bu siyah miyah dinlemez, öyle bir yer ki. Aç olsun, arıyor olsun yeter. Sevme. Ben bir tane büyük su üstü mü alsam ya? Ağır. Attım mı gitsin anasını satayım ama kollarım ağrıyacak tabii. Baba baba arkadaşlar kolluyor, görüyor musun? Aldım. <laughs> Evet, ne aldım? Lizard aldım, söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Lizard fish. Siyah su üstüne atlıyor, görüyor musun? <laughs> Oğlum benim sizden çektiğim nedir? Arkadaşlar çok dikkatli bakın, bu trakonya olabilir. Trakonya değil şu an tabii. Şurada bir çıkıntısı varsa trakonya. Oğlum nedir sizden çektiğim ya? Ha? Çete bunlar, çete. Kumun altına saklanıyor. Orada şey yapıyor. Şöyle yukarı bakıyor. Gözü yukarıda fırlıyor hemen. Birkaç tane yakalayayım da aksiyon olsun yani. Şey olsun, eğlence olsun diye yakalıyorum ha. Belki ha, bir turna dolaşıyordur ha. Barakuda. Dolaşıyor mudur arkadaşlar? Baba hemen hemen bir şey yaptı, görüyor musun? Bak ya. Trakonya dolu burası. Şey, Trakonya diyorum. Lizard dolu. Lizard aldım bir tane daha. <laughs> İkinci atış. Şunlara bak ya. Ya bunların derdi nedir abi? Hele ya. Ay canım benim, sen nasıl yakalanmışsın? Dokunurken bakıyorum Trakonya mı? Gerçi Trakonya'yı ayırt edebilirsiniz de. Yine de ololololo kastı. Git.
Arkadaşlar şöyle kendini şöyle çeviriyor ya, inan yani tutuyorum şey oluyor. Um, dönüyor yani. Bakın ikinci de. Hadi üçüncü de bakayım alacağım mı? Burayı sarmışlar demek ki bunlara. Bu arada bunlarda yamyamlık da var arkadaşlar. Ee, o videom vardı diye hatırlıyorum. Birbirlerini yiyorlar. Bir gün bunlardan bir tane yakaladım. Arkasından şey um, bir tane de arkasından ya onu, onu çekerken öbürü onu yemek için sıçradı. Bir çektim, o onun ağzında. Öndekini ısırmış geliyor. Ve öyle bırakmamış ha. Suyun yukarına kadar geldi, dışına kadar geldi. <clears throat> Hadi bakalım. Çok rüzgar var. Koylarda hiçbir şey bulamadım. Gidiyorum levrek aramaya. <clears throat> Evet. Hadi bakalım. Gidelim şimdi. Fethiye koylarında levrek arayalım. Saat beş kırk.